Yine Antalya'da yağmurlu bir günden size merhabalar diyorum. Günaydınlar, tünaydınlar. Bakın arkadaşlar, bu geçen seradan almış olduğum çiçekler. Bir üç dört gün beklettikten sonra dikmiştim. Hiç sulamamıştım. Burada demirlerde yerini aldılar ve bugün yağmur suyuyla da güzelce ıslandılar. Aslında üstü böyle kapalı olduğu için öyle çok fazla olduğu gibi içine işlemedi ama yine de e, yağmurlama sistemi diye tabir ettiğimiz e, sularken yağmurlama sistemi diye tabir ettiğimiz sistem şeklinde sulandılar. O yüzden çiçekler çok da zarar görmüyor. Güzel bir toprakları ıslandı. Çiçekler biraz suya doydular sanırım. Umarım inşallah bundan sonra coşacaklar. Böyle gelişimlerini size daha sonradan tekrar göstereceğim inşallah. Öyle bakın. Şu şekilde ay, bunlar da ötekiler. Hepsini buraya böyle ektim. Bu çubuklar ne diye merak ediyorsanız arkadaşlar, bunlar burası üst kat olduğu için, çatı katı olduğu için kuşlar çok geliyor. Çiçeklerimi de, özellikle sukulentlerimi de sürekli yiyorlar. Onlardan koruma amaçlı yaptım ama onlar bile inanın pek caydırmıyor. Şurada bir tane daha geçen de göstermiştim sanırım. Bir aranjmanım var. O da çok güzel oldu. Yine onu çıkarabilir miyim diyeceğim ama sanırım bu sefer çıkaramayacağım. Araya iyice sıkışmış. Böyle. Bunlar iyice kızarmışlar arkadaşlar. Aldığımda da biraz kızarıktı ama bu kadar değildi. Bakın ne kadar kıpkırmızı olmuşlar. Şöyle. Şunu koy koymamakta tedirgin oldum aslında. Yağmurdan ıslanınca çürür mü bilemedim. Söksem mi ki oradan? Arkadaşlar bizim ev e, böyle yol kenarı olduğu için ve arabalar çok e, işlek olduğu için arabanın gürültüsü, yağmurun sesi, biraz sesim az geliyor olabilir. Bundan da biraz muzdaribim. Böyle balkonum olup da balkonun iç tarafında çekim yapamıyorum sizlere. Allah'ım inşallah balkonlarımı kapattım. Terasımı da kapattım. Balkonsuz kaldım ama bundan sonra balkon olarak değil de şöyle aşağı tarafa bir e, sera yapmayı düşünüyorum. E, demirci geldi, ölçüleri aldı. İnşallah eşim yaptırırsa bana şöyle güzel bir sera nasip eder Rabbim.
Ee, ölçüsünü gerçi aldı, biraz fazla tuttu artık. Bu son zamanlarda artan maliyetler yüzünden demir çok artmış, biraz fazla tuttu. Başka bir demirciye daha ölçü aldıracak. İnşallah sonradan eşim caymazsa bir aşağıya sera yapıp en azından böyle fazlalıkları aşağıya seraya indirmeyi düşünüyorum. Gösterebilir miyim bilmiyorum ama şöyle şu aşağıya yaptırmayı düşünüyorum arkadaşlar. O zaman e, bayağı bol bol bir çiçek yetiştirmeyi düşünüyorum. Yani elimdeki olanlardan, fazlalıklardan bir kısmını burada kalacak, bir kısmını aşağıya. Direkt e, bahçeye eker gibi direkt toprağa ekeceğim. Üstü de e, sera örtüleriyle örtülü olacak. Hem yazın sıcağından hem kışın e, soğuğundan ve yağmurundan kurtarmış olacağım çiçeklerimi. İçeri dışarı taşımaktan da kurtulmuş olacağım bu şekilde. Bunlar da dediğim gibi e, dün başladı yağmur. Bu haftayı full yağmur gösteriyor. Maşallah Antalya'ya yağmur bayağı çok yağdı bu sene. Bundan sonra birkaç gün daha devam ederse bunları artık içeri almak zorundayım. Çünkü bu kadar çok yağmura e, olmazlar, e, çürürler gibi. Çünkü şu anda toprak o kadar aşırı ıslak değil arkadaşlar. Baktım, evet, toprağın dibi çok daha ıslanmamış henüz. Sadece üstten yüzeysel ıslanmış. Çünkü üstü kapalı olduğu için, çatı katında olduğum için böyle e, kenarları kapalı saçaklar olduğu için sadece kenarından vuran yağmurla ıslananlar. Şu anda usul usul yağıyor yağmur. Görünüyor mu şeyden bilemiyorum ama şöyle ince ince aşağı ineyim. Ama biraz şiddetli yağsa, eğik yağdığı zaman mutlaka daha çok ıslanacaklar. Durumun gidişatına göre bakacağım. Şiddetli yağmaya başladığı an içeri alacağım Allah nasip ederse. İnşallah çiçeklerimi öldürmeden şöyle yağmurlar bitip bahara gelirse İnşallah coşmuş olarak, çoğalmış olarak. Çünkü bunlar hepsi zaten köklü. Tutmuş olacaklardır inşallah. Yani tutmama gibi bir şey yok köklü oldukları için. Ee, dediğim gibi bu birkaç yani yağmurdan sonra güzelleşeceklerini, e, toparlayacaklarını umuyorum. E, bizim burada aslında yağmurdan değil de çok, yani yağmurdan gene iyi kötü ıslandırmaya çalışıyoruz da ya, e, yazın sıcaktan, nemden çok e, ölüyor çiçekler. Geçen sene çok bayağı sukulentimi kaybettim. Nemden dolayı. İçeri alıyorum, sıcak oluyor. Dışarı çıkartıyorum, aşırı nem. Bir de yangınların etkisiyle Ee, bayağı bir sukulentimi çok böyle koca koca saksılarda para çiçeklerimi falan kaybetmiştim. Umarım inşallah bu sene, bu yazın böyle bir şey yaşamam. Yani her ilin bir şeyi var. Bizimki de e, zorluğu var. Bizimki yazın, bazı yerlerde de kışın işte dondan, soğuktan koruyorlar. Biz de yazın sıcaktan korumak zorundayız. Bu seferlik böyle kısa bir video olsun arkadaşlar. Sadece böyle uzun zaman video çekip atamayınca ara bayağı bir boşluk mesafe oluşuyor. Çok uzun videolar attığım zaman da zaten üç dört günde zor yüklüyorum telefondan dolayı. O yüzden böyle kısa kısa videolar çekip ara ara atarım inşallah. Şimdilik bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıkla kalın.